Herkese merhaba arkadaşlar. Pufuduk'un Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sevdiğim oyunları hem göstereceğim hem de size bazı oyun önerileri yapacağım arkadaşlar. Şöyle tabletimde göstermiş olayım dedim. Zaten önceki videolardan bilirsiniz. Yanımda Yusuf da var.
Selamünaleyküm.
Bu oyunları biliyorsunuzdur arkadaşlar. İlk başta size Snapchat'i söylemek istiyorum. Snapchat'te yüz efektleri yapabiliyorsunuz. Şimdi yüzümü göstermemek için açmıyorum ama. Snapchat'te yüzünüzün istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. PKX'de ise böyle evinin içine dizmeye çalışıyorsun. Kıyafetlerini gidiyorsun. Para kazanıyorsun. Gerçek hayat gibi ama gerçek hayatta saçlarını yapabiliyorsun. Roblox'u zaten benden biliyorsunuz. Şu Astrint dur şeyini göstereyim bir dakika. Fırça de. Renk de. Mavi de. Arkadaşlar şu sizlerle video çektiğim şey. Buna basınca video çekme şeyim kayıt şeyi başlatılıyor. Arkadaşlar daha sonra Mini World. Mini World videom da var arkadaşlar. İsmini yanlış yazmış olabilir. Buradan bakmayı unutmayın. Yani bakmadan yazdım. Bu da o Minecraft videomdaki o Minecraft arkadaşlar, nasıl yüklediğimi daha sonra göstereceğim. Eğer çok abone olursak onu daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Minecraft'ta güzel şeyler yaptım. O yüzden bunun yani bu videoda bu oyunu oynayabiliriz. Yani bu videoda değil de Part 2'de belki oynarız. Ya da başka bir videomda. Arkadaşlar burada ise böyle bir dakika şunu aktif edeyim. Böyle bunun arkadaşlar tahta soyup bu resimdeki şeyi yapmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bunda ise karakterinizi istediğiniz şey giydirerek karakter, yani kız giydirmece gibi düşünün. Bu da Yusuf'un kanalını biliyorsunuz eğer arkadaşlar o videodan bilirsiniz. Dünya patlatmaca. Yusuf'un kanalını başlığa yazacağım. Değil mi Yusuf?
Hı hı.
Arkadaşlar bunu bilmeyen yoktu bence. Resim yapma oyunu. Kareleri basarak o resmin aynısını yapmaya çalışıyorsun. Bu biraz psikopatça gelebilir ama insan dövmeci oyunu <laughs> arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur. Yani en azından reklamlarda bile görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bu oyun ise 2023 ve 2022 arasında yani en ünlü olan oyun. Artık herkes yani bilmeyen yok. Tabii ben dışında, ben de daha <laughs> yeni öğrendim bu oyunu. Daha sonra arkadaşlar bunu bilmeyen yok. Yani o kadar güzel olmasa da yani sayılır, güzel sayılır. Bunda ise arkadaşlar resim, yani tabletinizin duvar kağıdını değiştirebiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Daha sonra burada Pinterest şeyim var. Öyle arkadaşlar şimdi iki tane en kolay yapılan oyunları göstereceğim. Durun bir dakika.
Yani şuradan göstereceğim. Buradakileri biliyorsunuz zaten. Hadi geçelim. Arkadaşlar ilk başta kız giydirme tahta oyunuyla başlamak istiyorum. Video kısa sürecek diye hemen hızlıca yapmak istiyorum. Videoyu bir dakika durduruyorum. Reklam çıkıyor. Arkadaşlar sonunda açıldı. Şimdi tap to play diyoruz. Yani başla demek. Hadi acep de para verdi. Vav vav vav. Şimdi ilk başta silikonumuzu böyle sıkalım. İyice suyumuzu sıkalım. Bir böcekler gitse elimiz değecek lan buna. Nasıl terbiyesizlik, tövbe tövbe. Arkadaşlar kılıf yapma videomu beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Beğendiyseniz abla çok beğendi falan yazabilirsiniz. Cidden. Şimdi diğerine geçelim. Bu tahta oyununun part 2'de gelir. Şimdi size tanıtmak amaçlı yapıyorum. Bir dakika. Şimdi şeklini çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu sadece böyle yaparak yaptığımızı düşünüyoruz ama aslında öyle değil. Burada altta şöyle seçebiliyoruz. Aslında tam alta kadar bastıracağız tabletimizde. Yani bilmeyen varsa öğrensin. Ben eskiden böyle yapıyordum çünkü. Bak şimdi kendimi utandırdım. Tövbe tövbe. Arkadaşlar kanalıma abone olmuyorsunuz diye bir bölüm yaptım. O bölümler yani bak bizden böyle abone olmamız için yalvarıyor falan düşünmeyin. Yusuf değil mi?
Hı hı.
Sadece ben mutlu oluyorum o yüzden. Neyse videomuza devam edelim. Böyle üzmeyelim kendimizi. Daha doğrusu beni. Bir dakika. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şurayı da bastırabilirsek arkadan buraya bastırınca arkaya götüremediğimiz için arkadaşlar arkadan da bastırılmış sayılıyor. Heh, tamam. Reklam çıktı, bir dakika. Arkadaşlar ben zımbalama kısmına geçtim. Boyama kısmına geldim. Böyle parlatıyoruz bununla. İyice boyuyoruz. Ben mor yapmak istiyorum. En altını sarı yapacağım. Diğer videomda da arkadaşlar film önerileri yapacağım. Dizi daha doğrusu. Çoğu Netflix'ten olabilir. Ben tabii Google'dan yani bir kaçak yani bir tane bir kanaldan izliyorum da. Size onu daha sonra gösteririm yine. Bir dakika, yine reklam.
TikTok'ta bir
Arkadaşlar bu kadardı. Zaten oyunları gösterdim. Çok abartmak istemedim. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık başlık göndermiyorum arkadaşlar. Siz artık izlersiniz, anlarsınız ne oyun olduğunu. Bay bay.